Teknoloji dünyasındaki yenilikler High-Tech'te.
110.sü bu yıl New York'ta düzenlenen Uluslararası Oyuncak Fuarı, oyuncak dünyasına gerçek ve dijitali buluşturdu. Fuar 1000'den fazla üretici, ithalatçı ve dağıtımcı firmayı bir araya getirerek alanının en büyükleri arasında yer aldı. Fuarda yeni teknolojilerle klasik elementleri bir arada barındıran oyuncaklar dikkat çekiyor. Barbie gibi klasikleşmiş oyuncaklara eklenen dijital unsurlar bunun çarpıcı örneğini oluşturuyor. Geleceğin oyuncaklarından biri olan Kale için iPad uygulaması mümkün kılınırken Disney'nin Prenses Kalesi'nin iPad ile interaktif uyumu da sağlanmış.
A lot of connectivity with technology.
Oyuncaklar teknolojiyle bağlantılandırıldı.
We're amplifying play.
Elektronik uygulamalarla da tamamlıyoruz.
We're connecting to apps.
Yeni teknolojiler neredeyse bütün yeni oyuncaklara entegre edilmiş durumda. Ancak eskiler de yerli yerinde duruyor. Oyuncak Endüstrisi Birliği'nden Adrienne Appell de aynı görüşte. Retro ve klasik oyuncaklar da hala önemli bir trend olmayı sürdürüyor.
Retro and classic is also another huge trend. So you're seeing toys from my childhood, my parents', my grandparents' childhood, which is a great way to engage families in intergenerational play.
Burada benim ebeveynlerimin ve onların büyüklerinin oyuncaklarını görebilirsiniz. Bu nesiller arası buluşmayı sağlıyor.
So there's really something out there for everybody.
Burada herkese göre bir şeyler var. Üreticiler yeni ürünlerin yanı sıra pazarlama platformlarını da çeşitlendiriyor. Son dönemde sosyal medya ve blogların yeni üretimlerin tanıtımında normal reklam metotlarından daha iyi sonuç verdiği fark edildi. Şimdi dijital pazarlama metotlarını aktif kullanmaya başladık.
We're also using digital marketing more actively, and we're finding that the best way to talk about your brands is to have brand advocates out there in the world.
Markadan söz etmenin destekçi bir grup oluşturmanın en iyi yöntem olduğunu fark ettik. My Little Pony gibi bir markayı ele alalım.
So when you look at a brand like My Little Pony, for example, we have this incredible base of consumers who are blogging about it, talking about it, tweeting about it.
Hakkında blog oluşturan, yazışan müthiş bir müşteri tabanı olduğunu görüyoruz. Oyuncak dünyası şimdi anne baba ve çocuklara buluştukları değil, tweetleştikleri yerde ulaşmanın en iyi bağlantı kurma metodu olduğu görüşünde.